Gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun dedim. Ya gideceğiz. Allah güzel gitmek nasip etsin. Allah bizim dostumuz. Kalkmayın, takmayın kafayı hiçbir şeyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok saygıdeğer aile büyüğü olarak muhterem Sakarya Büyük Valimiz İrfan Balkanlıoğlu ağabeyim, çok değerli hocamızın mahdumu Halil Efendi kardeşim, muhterem Nevzat hocam ve tüm hoca efendiler, cemaat-i müslimin. Ben şöyle bir hani Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ölülerinizi hayırla yad edin, hayırlarıyla yad edin. Sadedinde, vaazında, tavsiyesinde, hadis-i şerifinde buyurduğu üzere hocamla olan küçük bir hatırayı arz etmek için sadece huzurlarınızdayım. Onun öncesinde Doğu Türkistan'la ilgili bu Ramazan ayı içerisinde İhsan hocam, Şen Hoca hocam aradı. Hocam dedi, Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz burada, sizinle de görüşecekler. Geldiler, onlar buradalar zaten. Doğu Türkistan'dan kardeşlerimiz geldiler. Başakşehir'de görüştük. Bir program, Doğu Türkistan'da çok büyük bir zulüm var. Filistin'de filan yok öyle bir zulüm. Kardeşlerim, Doğu Türkistan'da neler olduğunu mutlaka araştırın. Bunu özellikle rica ediyorum. Dünyada böyle bir zulüm yok. Bununla ilgili neler yaparızı konuşurken <laughs> dedim ki bu iş Abdülmetin Hoca olmadan eksik olur. Abdülmetin Hoca'nın olduğu yerde çadır karışır dedim. İyi olur dedim. Hocamla çok uzun yıllar eski bir kardeşliğimiz var. Beni gördü. Gecenin üçü filan. Ben ihramlı olarak direkt Cidde'den Beytullah'a gitmiştim. Yalnız umremi yaptım, yorgunum. Sabah namazına iki üç saat var ama. Gideyim, tıraşım olayım, elbisemi giyeyim. Ondan sonra yetişebilirsem sabah namazını yine Beytullah'a yetişeyim diye acele ediyorum. Bir de baktım oturduğu yerden şöyle etti. Böyle onun acayip hareketleri vardır ya. Böyle etti, buraya gel dedi. Gittim yanına. Ömer evlat dedi. Buyur dedim. Senin bu dedi Resulullah anlatmanı çok seviyorum. Bana burada hemen şimdi bir şey anlat dedi. Ya Metin Hoca dedim. Çok arıza bir adamsın dedim. Aynen böyle. Çok tuhaf bir adamsın. Ben yorgunum. Ben televizyon hocasıyım, tekke hocası değilim dedim. Yorgunum. İhramdan çıkacağım. Bak şöyle ettim. Ben onu bunu bilmem dedi. Aklına ne düşüyorsa onu söyle dedi. Resulullah Aleyhisselam dedi, sana da dedi yol açayım dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki dedi, işte ashabım yıldızlar gibidir. Hangisini takip ederseniz asla dalalete düşmezsiniz.
Dedim ki bak, hocam ben lafı cebinde, laf cambazı bir adamım. Sen süründün. Seni ben peygamberimizin ashabında birine benzetiyorum dedim. Kime dedi? Ebu Zer radıyallahu anh dedim. Bana baktı tuhaf tuhaf. O şimdi daha babalar var ya, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz var, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Aşere-i Mübeşşere var ya. Ebu Zer Efendimiz de radıyallahu anh. Tamam da dedi ki nereden icap etti dedi. Gösterdim. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Ebu Zer'le ilk karşılaştığı yeri, oturduğu yere yakındı çünkü. Ebu Zer abisinden duymuş, Mekke'ye gelmişti. Ebu Zer İslam selamını ayet ve hadis duymadan ilk veren adamdır. Esselamu aleyküm diye selamlaşan ilk insan Ebu Zer'dir. Ebu Zer radıyallahu anh İslam'a girmeden İslam'ın namazını kılan ilginç bir insandır. Puta tapmayan bir adam, Medine'nin otuz kilometre kuzeyinde yaşayan Gıfar kabilesinden bir adam. Bak dedim, Hazreti Ali on on bir yaşındaydı, şurada gördü dedim. Ona dedi ki, sen burada ne yapıyorsun? Bir aydır burada bir peygamber zuhur etmiş, onunla görüşeceğim. Beş dakikam dolacağı için acele ediyorum, kusura bakmayın. Sonra dinliyor beni ama nasıl dinliyor? Şimdi biz asr-ı saadeti tuhaf anlatırız. Sizin bildiğiniz şeyleri sizin daha dikkatli dinlemeniz için bu televizyonculuğun uyanıklığıdır. Ona da öyle yaptım. Hazreti Ali nerede gördü biliyor musun dedim. Kafa karıştı Metin Hoca'nın. Hazreti Ali hakikaten nerede gördü acaba Ebu Zer'i? E ben siyer okuduğum için detaylara dikkat ediyorum. Onun nerede karşılaştığını, Ümmü Hani annemizin evinin nere olduğunu, onları bir bir söylerken seni niye Ebu Zer'e benzettim biliyor musun dedim. Niye dedi? Ebu Zer kavminin lideriydi, efendisiydi. Sen de hukuk fakültesini kazanmış bir üniversite hayali kuran, babasının nasihati üzerine, babasının vasiyeti üzerine devlet adamı olmak isteyen bir adamdın. Ama yolun bir tekkeye düştü. Ali Rıza Bezzaz Hazretlerinin çeşmesinden su içmiş, Ali Haydar Efendi'nin emzirdiği bir yiğit Anadolu irfanını ümmeti Muhammed'in bitatlardan ve dalaletlerden sıyrılmış, dünyayı saman çöpü gibi görmeyen bir büyük veli Mahmud Efendi Hazretleri sana dedi ki bırak şu okulu, hoca ol dedi.
Resulullah Aleyhisselam da Ebu Zer Efendimiz'e dedi ki, sen benden valilik istiyorsun, komutanlık istiyorsun, idarecilik istiyorsun. Bırak bu işleri dedi Resulullah Aleyhisselam. Ebu Zer Hazretleri de Resulullah onu dedi diye bıraktı o işleri ve sahabe efendilerimizin pek çoğundan daha büyük bir yiğit asker olmasına rağmen bir daha asla komutan olmadı. İtaat eden bir mümin oldu hep ama. Ve sen de o günden sonra bir daha bıraktın üniversite işlerini, diploma işlerini. Sen de tuttun bir dergahın, bir tekkenin, bir mürşidi kamilin nasihatiyle, vasiyetiyle sen de Allah yoluna insanları tebliğ etmeye çalışan bir derviş oldun. Oldu mu dedim. Yüzüme baktı. Ömer oğlum dedi. Halbuki benden dokuz yaş büyük. Ömer oğlum dedi. Buyur dedim. Vallahi dedi sen peygamberimizi anlat dedi. Ben de sabaha kadar dinleyeyim dedi. Hocam benim otele gidip gelmem lazım dedim. Ya dedi ben kırk yıl düşünsem dedi. Ebu Zer Hazretlerini dedi böyle dedi bana benzetince dedi. Beni ona benzetince daha doğrusu Efendimizin ashabından birine böyle benzeyen bir yönümü hatırlatınca seni dedi bir daha sevdim, gel şu kelinden bir öpeyim dedi. Şu kafamın tam ortasından şap diye öptü. Allah ona rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ebu Zer Efendimiz için Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek bir sözü, o yalnız gezer, yalnız yaşar, yalnız vefat eder ve yalnız haşrolur demişti. Rebeze çölünün kıyısında üç gün cenazesi beklemiş. Abdullah İbni Mesud Irak'tan Medine'ye giderken yolda hanımı çevirmiş ve ey Müslümanlar, şurada bir adam var, vasiyet etti. Gelen kervana beni söyle, onlar beni kaldırsınlar dedi. Bu Resulullah'ın dostudur deyince Abdullah İbni Mesud radıyallahu an İmam-ı Azam Efendimizin ilmini emzirdi, emdiği Hazreti Ebu Hanife'yi emzirmiş, talebeleriyle emzirmiş Abdullah İbni Mesud devesini çöktürdü, beni indirin dedi, indirdiler. Yolun kenarına konmuş, yüzü örtülü cenazenin yüzünü açtı. Baktı ki Ebu Zer Efendimiz, dedi ki vallahi bu Resulullah'ın dostu Ebu Zer'dir. Resulullah onun için demişti ki o yalnız gezer, yalnız yaşar, yalnız ölür, yalnız haşredilir. O Ebu Zer'dir demişti. Ben de muhterem hocamı muhabbetle yad ediyor. Hakikaten tek kişilik bir orduydu. Allah ona rahmet eylesin. Cenab-ı Hak vefatından sonra da hizmetlerini daim eylesin. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.